Dizilerdeki kötü karakterdeki karaktersiz erkekleri sıralıyormuşuz. Volkan. Püh sana yani. Asya gibi bir kadını nasıl aldattın mesela sen? Hani şu tipine bakmadan dermişim. <laughs> Birden ona kadar sıralama, en kötüsünü ona mı koysak? Ya da en kötüsünü bire koyalım. Hani en karaktersizi bire olsun. Volkan altı. Çünkü daha kötüleri vardır eminim ki. Oğuz. Yani bu da iki kız kardeşi bir aileyi getirdiğin durum senin de gerçekten. beş. Sedat, ya Sedat da çok düzgün değil ama diğerlerine kadar bence göre daha masum kalıyor bence. Çünkü çocukluktan onun da ailesindeki yetiştirme tarzına psikolojik problemleri var. O yüzden sekiz diyeceğim. Hayri. Ya Hayri ile Sedat şey konusunda bence karaktersiz <laughs> konusunda yarışır. Onu da yedi diyelim hadi. Cengiz. Bu da şey değil mi? Ezel'de ee, arkadaşının sevgilisi Eyşan'la şey olmuştu. Bak bunun yaptığı da kabul edilebilir bir şey değil bence. Ferit, yani Ferit bilmiyorum, diğerleri kadar bence çok aşırı kötü diyemem ya Ferit'e. Tam çektirdi Seyran'a ama bence Ferit'in de psikolojik problemleri falan var. Ali Kaptan, bak bunu ilk üçe koyarım ya. Mete'yi çıldırttı ya çocuk, evi yakıyordu yani. Behlül Kıvanç, <laughs> çok seviyorum seni ama yani amcanın karısına da bakmazsın ya. Hani bir diyeceğim buna. En sevdiğim oyuncu olmasına rağmen. Bu kim? Bu diziyi izlemedim ben. O yüzden on. Fatih de ikiye kaldı. Sen de karını aldattın ya. Sen de annesine sözüne bakan bir erkeksin. Al iki. Ay hepsi birbirinden beter.